Herkese yeniden merhaba, ben Damla. Bugün sizlerle bu boyunluğu nasıl ördüğümü paylaşacağım. Geçen haftalarda çok hastaydım ve boğazım çok kötü ağrıyordu. Onun için böyle kendime bir boyunluk örmeye karar verdim ve bunu da sizinle paylaşmaya karar verdim. Bu örgü haroşa, söylenmesi en zor ama yapılması en basit örgüden başlamak istedim. Eğer örgü videolarını siz de severseniz böyle daha farklı, daha zor modellere de daha sonra geçebiliriz diye düşündüm. Bu böyle, hemen size göstereyim. Şöyle kocaman kocaman bir boyunluk. Ben böyle çok kaba şeyleri, kalın şeyleri çok seviyorum. Böyle içinde kendimi çok mutlu ve güvende hissediyorum. Onun için böyle kocaman bir şey yaptım. Ama siz daha ince bir ip kullanarak daha zarif bir boyunluk da elde edebilirsiniz tabii ki. Bu tamamen sizin tercihiniz. Ben hangi ipi kullandığımı falan videonun geri kalanında anlattım zaten. Umarım hoşunuza gider. Eğer örgü videolarının devamını isterseniz yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve eğer videom hoşunuza giderse beğen butonuna basmayı ve videoların devamını görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Boyunluğum için bu Alize marka ipi kullanacağım. Gördüğünüz gibi oldukça kalın bir ip. Zaten bulabildiğim en kalın ipi aldım. Aslında Alize markasını çok fazla duymamıştım. İplerle de çok haşır neşir olmadığım için bütün markaları çok iyi bilmiyorum. Ama güzel bir ip bence. Böyle yumuşacık oldu. Hem de sıcak tutuyor ve böyle batmıyor vücudumuza. Şöyle yakından da göstereyim. Sanıyorum ki bu kare kodun şu anda ekran görüntüsünü alırsanız aynısını bulabilirsiniz. Çünkü ben ikinci ipi o şekilde aldım. Atkımı örmek için ise 8 numara şiş kullanacağım. İplerin üzerinde zaten hangi numara şişe uygun olduğu yazıyor. Bu ipin üzerinde 8-10 yazıyordu. Benim elimde 8 numara şiş olduğu için onu kullanmaya karar verdim. İpimin kağıdını açıyorum. Böyle bir şey örerken o parçayı bitirene kadar ipinizin kağıdını atmayın. Çünkü tekrardan ip almanız gerekirse ona çok ihtiyacınız olabilir. İpimin ucunu şöyle uzun bir şekilde bırakıyorum. Ne kadar çok ilmek atacaksanız o kadar uzun bırakmanız gerekiyor. Çünkü o tarafı da kullanacağız ilmek atarken. Göz kararı bir şekilde ipimin ucunu bıraktıktan sonra oraya minik bir düğüm atıyorum. Bu düğümün büyüklüğünü şişimizin kalınlığına göre belirlememiz gerekiyor. Düğümümü attıktan sonra bir tane şişimi elime alıyorum ve ona geçiriyorum. Şimdi ilmek atmayı göstereceğim. Düğümümün altından sallanan iki parçayı parmaklarımla ayırıyorum. Daha sonra elime bu şekilde doluyorum ipimi. Şimdi baş parmağıma doladığım iplerin altta kalanını şişime geçiriyorum ve daha sonra şişimi döndürerek işaret parmağımda üstte kalan ipten geçiriyorum ve altından çıkarıyorum. Ve baş parmağımı şöyle çekerek ipi sıkıştırdığımda ilmeğimi atmış oluyorum. Ve bu işlemi aynı şekilde tekrarlıyorum. Gördüğünüz gibi baş parmağımda altta olan ipin üstünden, işaret parmağımdaki o üstte olan ipin de altından geçiriyorum ve ilmeklerimi aynı şekilde atmaya devam ediyorum. Örgünün nasıl örüldüğünü anlatmak birazcık zor, daha çok görerek anlamanız gerekiyor. Ben de zaten çokça gösterdim bu videoda.
Ve ilmek atmayı bitirdim. Ben 30 ilmekte yaptım. Bunun bana yeteceğini nasıl anlıyorum? Şu şekilde birazcık genişleterek şişimde bakıyorum. Acaba bu kalınlık bana yeter mi diye düşünüyorum. Şu anda göründüğünden bir tık daha kalın oluyor örgümüz. Çünkü ilk sıra birazcık sıkı oluyor. Daha sonra örgü biraz daha genişliyor. Tabii ki bu sizin örmenize de bağlı ama yine de ilk attığımız sıradan daha geniş bir örgü elde ediyoruz. Ona göre siz de istediğiniz kalınlıkta ayarlayabilirsiniz. Ben 30 tane kullandım. Şimdi örme işlemine geliyoruz. Diğer şişimi elime alıyorum ve ilk ilmeğimi bu şekilde şişimin ucunu kenarından geçiriyorum. Daha sonra ipimi ikinci şişime sarıyorum ve bu şekilde şişimi içeriye doğru ittirerek birinci şişimdeki ilmeğin içinden geçiriyorum ve çıkarıyorum. Aynı şekilde diğer ilmeklerimi de tek tek örüyorum. Burada siz nasıl rahat ediyorsanız ipi o şekilde atabilirsiniz. Mesela ben bu şekilde direkt elimle doluyorum. Annem boynuna doluyor ve sadece baş parmağıyla atıyor. O daha hızlı örüyor. Ama ben böyle öğrenmişim küçükken. Onun için şu anda değiştiremiyorum. Siz de hangisi elinize daha böyle yatkın, daha rahat geliyorsa o şekilde örebilirsiniz. Birinci sırayı bitirdikten sonra şişlerimin yerini değiştiriyorum ve aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Ben haroşa ördüğüm için hep böyle düz bir şekilde örüyorum. Bir sıra düz, bir sıra ters ördüğümüz örgüler var. İlmek ilmek değiştirdiğimiz örgüler var. Eğer merak ederseniz yorumlar kısmına mutlaka yazın. Onları da gösteririm size. Ve bu şekilde hiçbir değişiklik yapmadan dümdüz örüyorum. Gidiyorum, geliyorum, gidiyorum, geliyorum. Sürekli aynı şeyi yapıyorum. Gördüğünüz gibi ben böyle bir ipimi bitirecek kadar ördüm ve bu kadar bir parça elde ettim. Tabii ki bu bize yetmez. Zaten kalın iplerin en büyük dezavantajı da bu. Çok kullanışsız oluyorlar. Yani bir ipten bir atkı bile çıkmıyor. İnce ip olsaydı atkıyı kolay bir şekilde çıkarabilirdik. Bu ipler sanıyorum ki gramajla satılıyor. Yani kalın ipler daha böyle ağır geldiği için metrelerini azaltıyorlar ve gramajları yine aynı oluyor. Şimdi size ip eklemeyi göstereceğim. Aslında çok basit bir mantığı var. Sadece ipleri birbirine bağlıyorsunuz. Yeni ipimi biten ipimin ucuna bu şekilde bağlıyorum. Direkt düğüm atmayın. O zaman gerçekten çok kaba oluyor. Böyle birbirine bağlarsanız daha ince ve daha görünmez bir düğüm elde edersiniz. Bir de mesela boyunluk, atkı gibi kenarları açık olan şeylerde bu düğümü kenara getirmemeye çalışın. Ama diyelim ki bir yelek örüyorsunuz veya bir kazak örüyorsunuz. Düğümü kenara bırakın. Zaten kenarlarından birleştirme yapacağınız için, yani orası dikiş olacağı için içeride kalacak ve böylece düğümünüz hiçbir şekilde görünmez. İplerimi bağladıktan sonra örmeye yine aynı şekilde devam ediyorum. Hiçbir değişiklik yapmıyorum.
Boyunluk için istediğim uzunluğa gelene kadar örmeye devam ettim ve bu kadarı bana yeter diye düşündüm. Gördüğünüz gibi zaten ikinci ipimden de çok az bir ip kaldı geriye. Şimdi örgüyü kesmeyi göstereceğim size. Yine aynı şekilde örerek keseceğiz aslında. Sadece ufak bir değişikliğimiz var. Gördüğünüz gibi bu sefer şişime bir tane değil iki tane ilmek alıyorum ve o şekilde örüyorum. Daha sonra ikinci şişimde kalan ilmeği tekrar birinci şişime aktarıyorum. Ve yine iki ilmek alıp örüyorum. Daha sonra ilmeği diğer şişe aktarıyorum. Yine iki ilmek alıyorum, örüyorum. İlmeğimi diğer şişime aktarıyorum. Bunu böyle devam ettire ettire kesiyorum örgümü. Bütün bir sırayı gördüğünüz gibi kestim. Son iki ilmek kaldı. Onları da aynı şekilde örüyorum. Ve daha sonra kalan ilmeğimi bu şekilde bırakıyorum. Şişlerimle işim artık bitti. Şimdi ipimin ucunu uzunca bırakmam gerekiyor. Çünkü buradan kenarlarını birleştireceğim. Ben böyle fazla fazla göz kararı bıraktım. Daha sonra bu kalan ilmeğimden ipimin ucunu geçiriyorum ve iyice sıkıştırıyorum. Burada çekerek değil, ilmeği iterek sıkıştırın. Eğer onu çekerek sıkıştırırsanız burun gibi bir şey olur orada, böyle üçgenleşir orası. Bunu istemiyoruz. Düğümümü kapattıktan sonra ilk sıramızdaki fazla ipi de kesiyorum. Ve şimdi dikme işlemine başlayacağım. Nasıl bir iğne kullanmamız gerekiyor? Aslında örgüleri dikmek için plastik iğneler satılıyor ama gerçekten onun güzellerini bulursanız alın. Ben mesela bir tane bulmuştum. Hep böyle kenarlarını düzgün kesememişler. Parça parça kalmış. Eğer o tarz bir iğne bulursanız örgünüzü böyle tiftik tiftik yapabilirsiniz. Onun için ben metal iğne kullanacağım. Aslında burada yorgan iğnesi de kullanabilirsiniz ama benim elimde olmadığı için direkt gidip yün iğnesi aldım. Yün iğnelerinin özelliği delik kısmının çok geniş olması. Onun dışında aynı iğne yani. İpimi iğnemden geçiriyorum ve burada birleştirmek için makine dikişi yapacağız. Elle yapılan makine dikişi yapacağız.
Gördüğünüz gibi iğnemi bir adım ileri götürüyorum ve yarım adım geriye tekrardan dikiyorum. Bir adım ileri götürüyorum, yarım adım geri geliyorum ve böylece makine dikişini yapmış oluyorum. Bu dikiş sayesinde arada böyle boşluklar olmadan çok düzgün ve sağlam bir şekilde dikebilmiş oluyoruz. Siz de elinizde bir şey dikmek istediğinizde mutlaka bu dikişi kullanın. Bütün kenarı diktikten sonra ipimin ucuna da düğüm atıyorum. İyice sıkıştırıyorum ki düğümüm böyle olabildiğince minik olsun, hiç rahatsız etmesin. Daha sonra ipimin ucunu kesiyorum. Ve tersine çevirdiğimde boyunluğum hazır oluyor. Eğer videom hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı ve videolarımın devamını görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.